Evet sevgili seyirciler, tekrar merhabalar. Bugün sizlere değişik bir yemek yapalım dedik. Genelde çok sevilen, değil mi Vural Ustacığım?
Evet, güzel bir
Burada Kıbrıs'ta çok fazla seviliyor galiba ciğer.
ciğer, evet.
Bugünkü ciğerimiz yaprak ciğer, değil mi?
Yaprak ciğer ve ekşili bir ciğer olacak.
Ekşili, elmalı.
Elma kullanacağız.
Evet.
Dereotu kullanacağız ciğerimiz için.
Çok güzel. Evet.
Malzemelerimiz, biz kuzu ciğeri kullandık. Arzu eden işte dana ciğeri, tavuk ciğerinden de bu bizim yaptığımız stilde yapabilir.
Dana ciğerinden. Evet. Evet.
Yanına garnitür olarak patates yaptık. Yarı haşlanmış patates. Onu tavada, ızgarada pişirebiliriz.
Evet. Kızı pişireceğiz, evet.
Tatlandırmak için yine kırmızı toz biber, tuz, karabiberimiz var.
Tereyağımız var.
Tereyağımız var.
Evet.
İlk olarak ciğerlerimizi soslayıp
Ben de sana orada istersen elmayı keseyim.
elmalarımızı,
Elmayı keseyim şöyle.
ciğerlerimizi tatlandırıyoruz.
Tamam. Baharatlarla şey yapıp.
Biraz zeytinyağı, çok az zeytinyağı ilave edeceğim.
Tamam.
Karıştırdıktan sonra kızgın yağda tavada pişireceğiz.
Ben de elmaları elma dilimi gibi yapıp sonra ince ince ben de yaprağa çevireyim bunları.
Evet.
Gerçekten elma çok güzel yakışıyor ciğere. Yani değişik bir tat veriyor. Tabii.
Eski Osmanlı kültürüne bağlı herhalde bu yemekler usta.
Biraz evet. Biraz bağlı. Bu Fransız mutfağında da aslında çok kullanılıyor ama tabii hani biz de zaten biliyorsun hep meyvelerle eskiden çok yemekler yapıldığı için.
Evet, kuru meyveler.
Evet, kuru meyvelerle özellikle. Şöyle yaprak yaprak çevirelim. Bu arada patatesi koyacağımız tava kızdı mı?
Evet, o kızıyor yavaş yavaş.
Gene altı söndü mü? Rüzgarın azizliğine uğruyoruz burada tabii ki.
Evet, bu açık alandaki azizliğe uğruyoruz bu aralar. Ona da az miktarda biraz yağ ilave ediyorum.
Evet.
Patateslerimizi atabiliriz oraya, yavaş yavaş kızarsın.
Şöyle iki dilim elma ile beraber. Elmalarımız burada hazır.
Evet, elmalarımız hazırsa ben ciğerlerimizi atıyorum.
Tamam. Bu arkadaşımız yanıyor mu? Şuna bir bakayım ben.
Yanıyor usta.
Ciğerleri normal tavada pişirir gibi pişiriyoruz. Düz tavada da yapabiliriz. <clears throat> Sevgili izleyenlerimiz. Evet, ciğerlerimiz tamamdır.
Şurayı da kaldıralım. Zaten çok ince kesildiği için mümkün olduğu kadar ince kestireceksiniz. Kasabınızdan isterken çabuk pişsin diye. Ve sert olması lazım tavanın, sulandırmadan ciğerleri pişirirseniz o lezzeti de içinde kalmış olur ve içleri de yumuşak yumuşak olur. Yani kurutmamanız gerekiyor. Kuruduğu zaman biliyorsunuz ciğer çok hoş olmaz. Çok güzel. Patateslerimiz ne alemdeymiş? Şunlara da şöyle bir bakalım.
Patateslerimiz de tamam.
Şöyle şöyle böyle.
Elmalarımızı
Evet, elmalarımızı da atabiliriz ustacığım. Elmalarımız ondan beraber kızarsın. Çok güzel. Ben buraya sergi yapacağımız böyle bir sunum kabında biz sizlere sunacağız sevgili seyircilerimiz. Tabii ki siz bunu normal tabakta ya da evde bulunan değişik kaplarınıza sunabilirsiniz. Rüzgardan tavanın sapı ısınıyor. <laughs> Tavanın kendi ısınmıyor.
evet.
<laughs> Böyle de azizliğe uğruyoruz. Elmalarımız şöyle rengi döndüğü zaman zaten aşağı yukarı hazır gibidir. İstersen tereyağını da ilave et. O arada hem de bir yumuşama yapsın. Oh, tamamdır. Süper. Evet, şimdi tam böyle kıvama geldi. Şöyle biraz baharat. Ben sana şey yapayım. Baharatlarını ilave edelim. Tuzunu, kırmızı biberini, karabiberini ve karışık baharatını. Çok güzel. Bunları da şöyle alalım. Evet, en son dereotusunu da atıp ilavesini yapıp dereotunun patateslerimiz de pişti gibi. Bunu patatesle sunduk biz. Siz isterseniz bunun yanına pilav yapabilirsiniz. Sevdiğiniz başka sebzelerden yapabilirsiniz. Kızarmış patlıcan yapabilirsiniz. Kabak yapabilirsiniz. Hangi sebzeyi seviyorsanız.
Ciğerlerimiz hazır.
Evet, ciğerlerimizi sunum şeyimize şöyle ustacığım yavaş yavaş alabilirsin. Gördüğünüz gibi rengarenk, hem iştah açıcı. Dereotlarını çok fazla öldürmeden hepsinin tadını almak şartıyla Burada bir taraftan ciğerin tadını alacaksınız, bir taraftan ekşi elmanın tadını alacaksınız. Bir taraftan taze dereotu tadı alacaksınız. Bu arada tabii ki her zaman söylediğimiz gibi dereotları, yani gelen yeşil sebzeler tamamı bizim Merit Bostanı'ndan geliyor. Onu da hatırlatma yapayım. Artık patateslerimiz falan da herhalde başlar yaz sonuna doğru.
Evet. Bütün yeşilliklerimiz geliyor bahçemizden.
Evet. Ustacığım ellerine sağlık. Sevgili seyircilerimiz, gördüğünüz gibi size bugün yine kolay, basit, pratik bir tarif sunmaya çalıştık.
Afiyet olsun.
Ekşi elmalı ve taze dereotlu yaprak ciğeri. Gördüğünüz gibi çok kolay yapımı da. Yanında patatesle birlikte sunduk. Dediğim gibi siz bunu farklı garnitürlerle sunabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Afiyet olsun diyorum. Sağlıcakla kalın diyorum. Sağlıkla kalın diyorum. Ustacığım sana da çok teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun.